Sigarayı azaltacaktın, ne oldu iş? Kolay bir şey değil ki benim için abi. Kendime güvenim o konuda az. Yani yayınlarda beni çok etkileyeceğinden korktuğum için şey yapamıyorum abi. Böyle atılamıyorum o işe. Bahane yaratma be. Bahane gibi değil abi, bak şimdi. Normalde tabii ki sigara içmesem bunun sigaradan dolayı olacağını biliyorum. Atıyorum sinirlenmemin, gerilmemin vesaire. Bunun bilincindeyim ama ben yayına mesela sinirli vesaire geldiğimde burada bir soykırım yapmaktan korkuyorum abi. Gerçekten şeyim o, korkum o. Böyle hate, biri hate diyecek, bir anda ana bacı dönecek. Hoşuma gitmiyor yani. Ya abi ba- bahane bulunmuş bilmem ne demiş diyen arkadaşlar ya hani sigarayı çok kolay bırakan nadir kesimdensiniz ya da sigara içmeyen kesimdensiniz abi. Çünkü sigara bırakması her birey için kolay bir şey değil. Zannettiğiniz kadar kolay bir şey değil abi. Bir anda hadi ben bunu şimdi bırakıyorum ve e, içmeyeceğim bir daha demek gerçekten kolay değil. Yani bu bir de özellikle bu orospu çocuğu meret hayatının her yerine giren bir meret abi. Şöyle bir meret mesela, kahve içiyorsun sigarayla bütünleşiyor. Artık mesela bundan sonra kahve içerken sigarasız yapamıyorsun. Herhangi bir içecekte. Bir güzel yemekten sonra sigara yakayım diyorsun. Sevişiyorsun, sigara yakıyorsun. Gün doğuyor, sigara yakıyorsun. Hayatının her sikko noktasına giriyor bu sigara. Yavaş yavaş alıştırıyorsun. O noktada da zaten bir yerden sonra kopması zor oluyor. Çayla çok iyi by the way diyen var mesela. Allah kurtar. İşte o yüzden kolay değil. Zannettiğiniz gibi kolay bir şey değil. Evet, bırakabilen var kolay. Helal olsun onlara. Mesela Jaho'yu o konuda çok takdir ediyorum ben. Adam bırakacağım dedi, bıraktı amına koyayım. Yaptı yani, helal olsun. Jaho'ya cidden helal olsun. otuz birle de oluyor mu sigara? otuz bir patlatıyorsun, sigara açıyorsun. Tabii abi böyle yani her şeye giriyor. Neye girmek isterse yapıyorsun yani. Çok saçma salak böyle sigarasız olmaz psikolojisine giriyorsun bazı şeyler. Kötü yani. Hele de müsaitsen. Ben mesela hayatımda çok stresli bir adamım abi. Uyuyamıyorum bile ben amına koyayım. Bir şey açık olmadan, şey yapmadan. Kafam böyle sürekli düşüncelere dalıyor, sürekli kötü senaryolar kuruyor, sürekli abuk subuk şeyler aklıma geliyor. E, Halının altına attığım şeyler kafama geliyor. Anladın mı? Bunları bir şeyle atmak istediğin zaman, bağımlı olmaya müsait bir adamsan bu tarz şeylere, çok kolay hemen hayatına sızıyor piç kurusu. Özellikle sigarayı böyle sinirlendiğinde falan kullanmamak lazım aslında. Kötü şeyle bağdaştırmamak lazım. O zaman işin içinden çıkamıyorsun işte.
Ve sigara içmek geri zekalılıktır, aptallıktır kardeşim. Yine anasının amına gittik. Kardeşim. Heh. Aptallıktır abi. Yani bak içiyorum ben. Alkole ne dersin peki? Yani alkol e, ya bilmiyorum hani çevremde ben hiç alkol bağımlısı bir arkadaşım olmadı. Benim çevremdeki herkes alkol kullanıyor neredeyse. Kullanmayan görmedim ve bir tane de bağımlısını da görmedim. Hani bilemiyorum, bağımlı olması zordur belki, alkole daha zor. Ama alkole çok da karşı değilim eğer düzenli düzgün kullanıyorsan, yani düzenli dediğim düzgün içmesini biliyorsan, götünle içmiyorsan. Biz size daha geçen anlattım. Uzun süreden sonra işte Bahadır, ben, Barış, İrem, Mars beraber dışarı çıktık. Ya bir tipler var Kadıköy'de. Adam bildiğin hani ağzıyla içmemiş aga. Fıçı yani almış şişeyi götüne sokmuş, enzimlemiş orada. Bir hareketler falan böyle. Hani öyle içmemek lazım bence. Eğleneceğin yere kadar durunu bilmek gerekiyor. Gragas gibi amına koyayım. Çok pahalı canım, çok pahalı ya. Ya bakın biz altı kişi ne içtik? İki, ikişer kokteyl içtik. Abartım olmasın bak. altı kişi bir yere oturduk. İkişer kokteyl içtik. Kokteylin zaten yüzde sekseni su. Su yani abi belli. Hani içiyorsun içiyorsun hiçbir şey olmuyor. Ee, totalde de iki hani herkes kişi başı da ikişer tekila şat attı. Bin lira ödedik amına koyayım. Ve kafamız zerre iyi olmadı. Çünkü biz onu iki saatte içtik öyle diyeyim. O kadar alkolü. iki saatte zaten hemen hemen içmediğin için kafanda çok iyi olmuyor. Bin lira abi. Şimdi ilk başta şey duruyoruz böyle. Hesap bin lira dedi. Kimse şimdi tamam herkes bozuldu tamam mı? Lan bin lira ne içtik amına koyayım diyor içinden. Durdu durdu abi Bahadır şey dedi. Böyle normal sohbet ediyorduk. Herkeste bir sessizlik oldu hesap geldikten sonra. Hesabı ödedik. Amına koyayım dedi. Bin liraya evde sekiz galon şey içerim ben dedi. Alkol içerim. Niye geliyoruz ki lan biz buraya falan gibi bir şey dedi. O zaman anladık. Bin lira. Ve içtiğimizde hiçbir şey yok abi. Hani altı kişi normal olmamalı abi. Çok pahalı ya. Çok pahalı yani. Bir bira alıyorsun on yedi on sekiz lira saçma sapan yani. Ben hatırlıyorum ya küçükken falan üç buçuk dört liraydı bira mesela. Hani erişimi çok kolaydı yani. üç bozukluk veriyordun, bira alıyordun. on yedi on sekiz ama fıçı içiyorsun ya yüzde sekseni su amına koyayım. Lık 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 içebiliyorsun mesela. Ben de böyle oturup gerçekten alkol içmeyeli bayağı oldu. Agalarımızla yasaklar kalktı bir çıkalım dedik. Siktiler geldik. Gerçekten siktiler yani.
Has adamlar şarap içer. Aa, şarap çok severim. Şarap yani benim en sevdiğim alkol şaraptır. İçtiğim zaman şarap içmeyi tercih ederim. Özellikle yani biraz entel orospu evladı gibi gelebilir kulağa ama şarak, şarak sıcak, sıcak şarap çok güzel. Sıcak şarap gerçekten çok güzel. Yani lezzetli de yani öyle diyeyim. Hani böyle alkolün sikko bir tadı vardır mesela. Ben mesela alkolü düz içmem hiçbir zaman. O yüzden az içerim. Çünkü alkol içtiğim zaman kafamın iyi olmasını isterim. Çünkü tadı hiç bok gibi bir tadı var. Yani böyle keyif yapayım diye içemiyorum ben alkolü. Sıcak bok gibi yok. Sıcak çok seviyorum ben. Yani sıcak böyle hakikaten bir e, şey gibi. Nasıl diyeyim? E, meyve suyu diyeceğim olmayacak. Yani böyle içimi kolay. Alkol içtiğini çok hissettirmiyor. Bir kadeh içeceksin mesela bir kış. Bitti. Veya iki kadeh en fazla. Çay gibi biraz daha ya. Meyveli çay gibi öyle diyeyim yani. Aa, şargoz dedi birisi. Şargozcu kardeşimiz kaldı mı ya? Şarap ve gazoz kombosu amına koyayım. Hiç içmedim. İçtim galiba lan bir kere. Barış mı içirmişti? Şargoz yapacaksın kardeşim falan diyordu. Amına kodum. Öyle bir şeydi galiba. O öyle bir şeydi. Ama ben dediğim gibi şar yani alkolü çok az tüketiyorum. Yani gerçekten hani içersem ayda bir öyle diyeyim. Onda da hani gerçekten kafam iyi olsun. İçiyorsam bir anlamı olsun gibisinden. Ama durunca da bileceksin yani öyle götüne sokmuşlar gibi içmeyeceksin yani. Kontrolün olacak bir yerden sonra. Yani dışarıda her gün içen tayfa falan var. Onlar nasıl dayanıyor, nasıl ölmüyorlar hiçbir fikrim yok. Ta içmediğimizden tabii. O kadar. Hiç alkol içmedim, hiç sigara içmedim, hiç seks yapmadım, tertemizim. Seks yap abi. Seks yap abi, seksi seversin. Şarabı nasıl seviyorsun kanka ya? Babam geçen doğum günümde kırk yıllık bir şarap açtı. İki yudum aldım, midem kötü oldu A Q. Ya bilmiyorum alkol içmiyorsan belki. Çünkü kıyasladığın zaman diğer alkollere nazaran e, bir aroması var. Yani meyveli olduğunu hissediyorsun. Güzel, kokusu vesairesi hoş. Hani özellikle kırk yıllık şarap keşke babam bana verseymiş amına koyayım o şarabı. Ya rakı vesaire vesaire hani rakı falan içtikçe alıştığım bir şey mesela. Benim eski kız arkadaşım tam bir rakıcıydı. Hani e, haftada bir mesela bir meyhaneye giderdik. İki kadeh rakı içerdik. Abi yemeğin yanında gitmiyor. Yani bana göre değil kesinlikle onu anladım. Yemeğin yanında gitmiyor. Bir şeyle gitmiyor. Çok böyle hani mide bulandırıyor bir yerden sonra, çok ağır bir şey yani. Adam şeyi yani anladın mı alkolü. Şarap böyle hafif, daha hafif. Mesela bira çok şişiriyor beni. Bira içemiyorum ben mesela. Şişiyorum amına koyayım. Gragas gibi oluyorum direkt. Olmuyor. İşitiyor, saatlerce işitiyor. Allah'ım aman ya Rabbi. Yani rakıyı bir tek etle, etle bir tek. Bir tek onunla içebiliyorum. Zaten dediğim gibi ben hani alkol çok tüketmiyorum genel olarak.
Ya bira dediğim gibi abi, aslında tadı o kadar kötü değil biranın ama çok şişiriyor, yapamıyorum yani. İki tane içtikten sonra böyle kusacak gibi oluyorum artık şişkinlikten. Ha, Bahadır abimizin bir kombosu vardı. Bahadır'ın, bizim Purple Pixie'nin. O güzel bir komboydu. Cin, karpuz, çilek. Bu kadar güzel bir komboyu nasıl keşfetmiş pezevek hiçbir fikrim yok. Abi meyve suyu gibi şık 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 içiyorsun gidiyor. Hiç. Bize öğretti bunu. İrem'le müptelası olduk. Cin ve şey. Karpuz çilek dimesin. Mükemmel ya. Alkol tadını hiç almıyorsun yani. Hiç almıyorsun alkol tadını. Tabii tabii, bizim Bahadır Purple Pixie pembe taramalı. Deutung eyvallah, hoş geldin doktor. Kanka rakı nasıl yemeğin yanında gitmiyor? Balıkla etle efsane oluyor kanka. Yanında haydari olacak. Üf, yarın iş dönüşü bir otuz beşlik açayım, canım çekti. Ya iyi diyorsun da işte abi ağır bir tadı var mesela. Dediğim gibi ben alkol adamı değilim arkadaşlar. Hani yani alkol hakikaten böyle e, ben milletin bu erkek tayfa var ya, karı gibi ne içiyorsun amına koyayım dedikleri. Ben öyle şeyler içiyorum kafam iyi olsun diye içtiğim zaman. Başka bir şey sevmiyorum yani. Kokteyl mokteyl hakikaten yani. Böyle oturup full bira içmem mesela. Oturup rakı içemem zaten çok kolay kolay. Rak- Rakı bir ara çok yapıyorduk lisedeyken arkadaşlarla, kız arkadaşımla falan. Oradan bir soğuma var. Zaten alkolden genel bir soğuma var. Yapacaksın kardeşim. Bunu yapacaksın ya. Bunu bizzat yapacaksın. Bir de çok pahalı, aynen öyle. Cigara hakkında ne düşünüyorsun? O konuya girmeyelim ustam.